Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Standoff iki oynayacağız. Ve bugün bu videoda neden uzun zamandır böyle video atmıyorum onu da açıklayacağım arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayalım. Hemen videomuza geçiyoruz. Maça girmesini bekleyeceğiz. Az önce videoyu çektim, güvenemedim, bir daha başlattım. Ya ben bu haritayı sevmiyorum ya. Hatta bilmiyorum bile bu haritayı. Arkadaşlar çok oynamadım yani. Sırf video çıksın diye yani. üç aydır video atmıyorum. Neden atmıyorum? Maça girince söyleyeceğim. beş dört beş kişi zaten abonelikten çıkmış arkadaşlar. Üzüldüm vallahi. Söyleyeyim yani bunu. Bayağı üzüldüm. Ha, iki alacağım. Arkadaşlar birkaç sorunlarım var. Bu sıralar psikolojim yerinde değil. Onu da söyleyeyim. Daha doğrusu hiç iyi değilim. Sıkıntılarım var. Biliyorsunuz ki çalışıyorum da yani video atacak zaman da bulamıyorum. Bir yandan çalışıp bir yandan video at. Yani imkansız, eve hatta yorgun geldiğim için eve direkt yatıyorum yani, anladınız mı? Lütfen kusura bakmayın. Yani konuşacağım diye oynayamadım da. Adamın neden vurduğunu göremiyorum. Deagle mı? Yo. Ben ya M dört yüz on altıyı daha iyi oynuyorum ya. Evet. Bakalım karşıdan adam gelecek mi? Değil. Karşıdan gelmedi diyecektim ya. Karşıdan adam geldi ya. Hadi diyordu ya, baskın yapıldı resmen ya. O yüzden konuşamadım. Ya oyun oynarken yani oyuna odaklanıyorum biliyor musunuz? Karşıdakileri alaydın. kırk altı can. Lan. Haritayı bilmiyorum demiştim size. Lan oğlum biri geliyor biri gidiyor ya.
Bağırdığım için özür diliyorum. Oha. Ali Ege. Ali Ege. Küfrettirme kendine. Çok garip bir cümle oldu. Uf, korktum ya, bizim adammış. Allah Allah, ben bir daha bu Ali Ege oynarsam, ölürsem oyundan vallahi çıkar giderim. Bak aynı kişiye mi öldüm? Tamam, çıkıyorum arkadaşlar. Dur tamam, son kez, hadi son. Cidden çıkarım ama. Adam gitmiş, silahın sesini tıkını bile duymamış. Oyunun sesini kıstım, ben silah sesi de alamıyorum yani. Ali Ege mi lan o? Sen gel hele, gel gel. Ya çok kötü oynuyorum. Oyunu sileceğim, az kaldı ya. Ama gerçi doğru, üç aydır oynamıyorum oyunu. Şimdi ağzınızı yüzünüzü ama var ya. Geberim. Ya yeter ya. Evet, böyle yapacağım. Bakalım bu nasıl oluyor böyle. Sıksana ya silah. Evet tamam, bir daha ileri. <laughs> Neyse. Geber. Uğraşamam seninle. Lan siz kimsiniz? Ciniz. Biz mi yeniyoruz ya? Onlar yeniyor. Ya var ya, bu el kaybettik. Aa, uf, oha oha. Ha tamam. Yanındaki adammış lan, ben de diyecektim karşıdaki adam nasıl böyle sıktı. Oha ya, bu kaç kişisiniz ya? Böyle bir pusu görmedim yani, böyle takım olursa bir de kazanırdık. Bizimkiler ve ben kötü oynuyoruz. Allah Allah. Bak bu Andre ne? Adını tövbe estağfurullah. Oyuna soktuğun adı da. Yeter lan, ben seni arkalamam lazım. Yok ya.
Ne oldu, öldüremedin mi? Hop. Lan. Bu Ali Ege var ya, onu ben... Lan yeter adını yüzünü. Ali Ege seni bir kere öldüreyim ya. Bir kere öldüreyim ya. Ya ben başlarım. Evet arkadaşlar, az önce maçım bitti. Ee, videoyu da yanlışlıkla durdurmuşum. Ee, şimdi açıklıyorum her şeyi. üç aydır video atmamın sebebini söyledim ama o dalgınlıkta tam söyleyememiş olabilirim. Dediğim gibi arkadaşlar, işler yoğun. Yani her gün yoğun. Her ay daha çok yoğunlaşıyor. Her geçen gün. Ve benim bilgi öğrenmem gerekiyor şu konuda. Ee, o yüzden zorlanıyorum biraz. Eve geldiğim gibi yatıyorum. Çok yorgun olduğum için. Yani hiç vakit bile bulamıyorum. İşte ondan sonra ne diyeyim. Biraz rahatsızlıklarım var. Video atamıyorum. Yani hiç bir gram bile vaktim olmuyor yani. Öyle diyeyim. Dediğim gibi rahatsızlıklarım var. Videoda gördüğünüz şeyden dolayı. Ondan sonra her geçen gün daha mutsuz, her geçen gün daha kötü. Psikolojisi bozuk bir insan olarak yani bu sıralar atmayı da düşünmüyorum yani. Ne zaman psikolojim düzelirse, işler kolaylaşırsa o zaman videoya geri döneceğim arkadaşlar. Abonelikten çıkan da beş kişi fark ettim arkadaşlar. otuz bir aboneden yirmi altı aboneye düşmüşüz. Siz de haklısınız yani üç aydır video atmıyorum, öldü mü kaldı mı sormuyorsunuz ama yapacak da bir şey yok. Bu sıralar çok kişi, çok dostumu kaybettim arkadaşlar. Yani hiç kaybetmeyeceğim dediğim dostlar da sırtımdan vurdu yani. Bir şey demiyorum ben. Kendisi çok iyi biliyor. Bu videoyu da izleyeceğini de biliyorum. İşte bu kadar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olun, like atın, ne diyeyim ya. elli abonede canlı yayın açacağım. Bütün her şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Ve bazı ifşalar var. Ünlüler, onu da söyleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.